Amerika diyor ki İsrail kırmızı çizgiyi geçmedi. Kırmızı çizgi nedir acaba?
Nedir? Evet. Kırmızı çizgi.
Kırmızı çizgi nedir? Yani kırmızı kırmızı çizgi yani aslında e,
Herhalde en son çocuk ölene kadar.
Üstüne üstlük trajik hata dedi de yani.
İsrail İsrail şimdi bakınız devletlerin e, devletler hukuku mutlaka okudunuz. Bir devletin üç önemli özelliği vardı devlet olabilmesi için. Önce bir halk olacak, millet olacak. Toprak olacak değil mi? Belli şey yapacak. Bir de egemenlik olacak, yani yönetim olacak. E şimdi İsrail'in toprağı neresi? İsrail'in sınırları belli değil. Bakınız dünyada sınırları belli olmayan tek ülke İsrail'dir. Ve her geçen gün şeyini artırmaya çalışıyor. Şu anda Gazze'de hedefledikleri de Gazze'yi insansızlaştırıp orayı bizim bu kalkınma yoluna da alternatif, alternatif olacak şekilde Gazze'nin açıklarında bol miktarda hidrokarbon var zaten. Zengin hidrokarbon yatakları var. Orayı aynı zamanda bir ticari e, limana çevirebilmek için Filistinlileri oradan tamamen tahliye etmek ve uzaklaştırmak. Şimdi bu gizli kapaklı yapılmıyor. Ve yani hani sürerek de yapılmıyor. Öldürerek yapılıyor.
Evet.
Açıktan öldürerek yapılıyor.
Ve vahşice.
Canlı yayında evet, vahşice ve ölenlerin büyük çoğunluğu on beş binin üzerinde sadece çocuk kaldı şey yapılan. kırk bine yakın insan öldürülüyor. Enkaz altında kaç kişi var bilmiyoruz. Yaralıların sayısı yüz bine ulaşmış. Dolayısıyla İsrail bir vahşet. Bugün Cumhurbaşkanı'nın sözleri çok sertti.
Evet.
Ee, vampir, efendim çok ağır şeyler ifade etti. Ee, çok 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 ağır.
Yani psikolojik olarak normal olmadığını,
Ben şimdi kelimeleri tam hatırlayamıyorum.
Ee, sadece orası değil, zaman işte o hedef alınan.
Ne, Nete, ya Netanyahu, Netanyahu'nun adını
yok doğrudan Netanyahu'ya e, manyak dedi.
Evet, tabii tabii
vererek
Manyak dedi.
tabii tabii tabii.
Netanyahu o katil veya kelimeleri şimdi hatırlayamıyorum.
Evet evet. Ben duydum.
Çok ağır. Son kelimesi de vampir Netanyahu'yu seyrediyor falan. E şimdi evet yani hani insanlar aç bırakılır, sınırdan uzaklaştırılır, ne bileyim toprakları, bunlar öyle değil. Bunlar bombalayarak, yakarak, kendisinin güvenli bölge ilan ettiği bölgeyi bölge, bölgeye bombalar yağdırarak yapıyor.
Tabii çadır yani. Çadır.
Şimdi burada ne yapılması gerekiyor? Yani bunun durdurulması için Adalet, Lahey Adalet Divanı'nın kararı yok hükmünde. U C M'nin iddianamesi yok hükmünde. Ertesi gün üstelik.
Evet.
Yani hiç değilse bu karar çıktı, iki gün bekler değil mi? Yani bu Siyonist tabii bir Siyonist, Siyonist, Siyonist mantık uluslararası şeyi tamamen yok sayıyor.
Sanki böyle ne kadar kat, kar, kararlar çıktıkça iyice şiddeti artıyor. Evet.
Yani dünya beşten büyük derken, sistem artık işlemiyor derken, Birleşmiş Milletler seyirci olmaktan öteye bir görev ifa etmiyor derken, yani abartılmıyor işte ortada.
Yani
Gerçekten yok hükmünde mi acaba, uyulmuyor mu? Bence onu da konuşalım.
ha, hayır, şimdi şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bugün mesela bugün mecliste şey Meclis Başkanı da bir tezkere okuttu. Tezkerenin son cümlesi şöyle, hı hı. uzun. <clears throat> Bu vesileyle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni acilen toplanmaya ve İsrail'in saldırılarına son vermesi hususunda karar almaya davet ediyoruz.
Davet ediyorum.
İnsanlık onuruna ve uluslararası hukuka saygı gösterilerek <clears throat> masum insanların can güvenliği ivedilikle sağlanmalıdır. Bu bildirinin oylanarak kabul edilmesi. Bugün mecliste de, hı hı. meclisimizde bu
Evet,
Hı.
çıkışı yaptı.
toplantı olan.
Ama Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin beş üyesinden e, yani biri dahi itiraz ettiği zaman o herhangi bir şey çıkmıyor.
Biri Amerika zaten.
Zaten Amerika her şeye yardım, insani yardım gönderilsin kararına da karşı çıkıyor.
Amerika kendi e, aleyhine olan kararlara bile itiraz ediyor.
Dolayısıyla oradaki katliamın baş sorumlusu, daha önceki programlardan da hep söyledik. Yani İsrail bu cesareti kendi gücünden değil, A B D'den alıyor ve Avrupa'nın diğer emperyal güçlerinden alıyor.
A B D. Tabii.
Yoksa onların desteği olmasa, işte gördük sekiz aydır bir avuç Hamas baş edemiyor. E bir de düşünün arkasında bu Amerika'nın desteği olmadığını.